Atatürk İlköğretim Okulu öğrencileri, öğretmenler ve tiyatrocularla birlikte savaş dolayısıyla göç ve çocuk konulu çektikleri kısa filmi izleyicilere sundu. Kısa filmde öğretmen olarak başrolde yer alan Atatürk İlköğretim Okulu Müdürü Tülin Bozgül ve oyuncu ve tiyatro yönetmeni olan Ekrem Bozgül de sahnede konuşma gerçekleştirdi.
Gerçekten her birinin farklı bir meziyetinin ortaya çıkıyor olması bizim için gerçekten çok önemli. Bazısı resim alanında çok başarılıyken bazısı drama alanında başarılı olabiliyor, bazısı oyunculuk alanında başarılı olabiliyor, bazısı şarkı söyleyebiliyor ve onların kendi bireysel gelişimlerini kendilerine fark ettirebilmek. Kısa filmde işte bu amaçla aslında ortaya çıktı. İnşallah beğenirsiniz. Oyunun başrollerinden biri de ben olacağım ama acemi bir oyunculukla.
Derdimiz ne? Derdimiz tabii ki çocuk. Biz öğretmeniz. Çocuğun derdi bizim derdimizdir. Hadi biz yetişkinler savaşıyoruz da bundan niye çocuklar etkileniyor diye tabii ki bir derdimiz var. Onun dışında ülkemiz biliyorsunuz birçok ülke dışından insana kucak açtı. Onların evlatları da geldi ya da burada dünyaya geldiler. Ama hepimiz memleketimizi severiz. Onlar da memleketlerini seviyorlar ve özlüyorlardır. Savaş bazen böyle durumlar yaratabiliyor. Bu geçen 10 yıl içerisinde başka bir coğrafyada oldu. Geçen yıl Ukrayna'da oldu. Ondan önce nice nice yerlerde oldu. Umarız dünya savaşsız ve çocukların mutlu olduğu bir yer olabilir.
Atatürk İlköğretim Okulu Müdürü Tülin Bozgül, kısa filmde yer alan 4H sınıfı öğrencilerinin sınıf öğretmeni Recep Taş, oyuncu ve tiyatro yönetmeni Ekrem Bozgül'ün destekleri sayesinde çekilen kısa film 1 Haziran Perşembe günü Atatürk İlköğretim Okulu Tiyatro Salonu'nda izleyicilere sunuldu.